Kardeşlerim, geliyor şimdi kız tarafı, erkek tarafı. Bir şu tarafta oturuyor, bir burada oturuyor. Odaya girdikleri zaman o oturuşlarından anlıyorsunuz ki birbirlerine karşı fevkalade bir öfkeleri var, nefretleri var. Yan yana bile oturamıyorlar. Ama Resulullah Aleyhisselam'la söze başlıyorsunuz. Damadı Ali radıyallahu anh onunla muamelesini, kızına karşı oradaki tutumunu, davranışını, onu nazara veriyorsunuz. O zaman birbirlerine dönüyorlar, bakıyorlar, tebessüm ediyorlar. Kardeşlerim, eğer biz psikolojinin, psikiyatrinin temeline, o fakültelere Peygamber Aleyhisselam'ı götürseydik, taşısaydık, anlatsaydık, psikologlara, psikiyatristlere, okul sıralarında Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın insana, aileye, evladına yaklaşımını telkin etseydik, bugün beş yüz bin kişi her yıl evlenip iki yüz elli bini mahkemeye boşanmak için gitmeyecek, müracaat etmeyecekti. O halde bu sistem iflas etti. İflas ettiyse neden Resulullah'a gelmiyoruz sallallahu aleyhi ve sellem?